Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Çatımıza bir kaçak indirdik. Bir de çatımıza bir yenilikler yaptık ufak tefek. Eksiklerimiz var şu anda. Üst kata çıktık. Kuşlar aşağıdaydı. Şu aşağıda boşlukta. Artık yukarıda uçacaklar. Şöyle diyeyim. Bir de kaçak indirdik. Şu arkada beyaz olan kelebek gibi bir şey. Çatımızı yaptık. İşte kuşlarımızı ufak ufak alıştırıyoruz. Hem eksiklerimizi yapıyoruz. Anlayacağınız kuşçuluk hayatını bilen bilir. Öyle uğraşıyoruz. Öyle diyeyim. Bakalım kaçağımızı tutabileceğiz mi? Gel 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 gel. Şu üst tarafta. Bu arada postalımız uçuyor bir tane. Görüyorsunuz. Aşağıda salmada çekmiştim. İki tane yavruydu. Bu onlardan biri. iki üç gündür salmıyordum. Uçma <clears throat> neşesi gelmiş biraz. Arkadaşlar kuşu indirdik. Yan tarafta ama biraz çok nazlı bir şey ya. Uçuyor geri geliyor ama nazlı da. Bu arada yeni Bursa uçuruyoruz. Bak bugün bir iki tur attı gitmedi. Bakalım gidecek mi? Bursa asalımız da başladı. Altta da iki takım var damızlığımız. Bu arada kümeslerimiz böyle oldu. Kümesimizin içi bu. Buraya yavru alıştırma, yeni gelen kuşları alıştırmayı. Burayı da biliyorsun zaten güncel olan. Buradan da aşağı iniyor. Bir boyayacağız inşallah çürümesin diye. Burada da merdivenimiz. Buraya da set yaptık. Böyle. Bak kalktı yine. Kuş kalktı gidiyor. Direkt gidiyor. Gitti. Geliyor geliyor böyle gidiyor. Ha uçuyor. Şş, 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 şş. Ha geliyor geliyor geliyor. Gel gel gel. Gel gel. Gitti yine. Yine gitti arkadaşlar. Böyle gidip gidip geliyor. Arada. Bu arada Bursa'mızı uçuralım.
Bursa'mız da kalktı. Şık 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 şık. İlla sopa göstereceğiz. Şık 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 şık. Ha, Bursa'mız da uçuyor arkadaşlar. Seviyorum ya. Siyah beyaz kuyruğu olduğu zaman çok seviyorum. <clears throat> Kümeyle beraber uçuyor şu an. Bakalım gelecek mi? Gel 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 gel. En başta. En başta gidiyor. Gel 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 gel. Hop. Gel bakayım hadi gel gel. Bursa. Abi burada arkadaşlar. Yana indi. Oradan da gelir herhalde. Kaç kere çünkü geldi. Kuşlarımız da indi bu arada. Bakalım kaçak gelecek mi? Son dakika tutacağız mı? Tutamazsak böyle olur videomuz. Bakalım. Arkadaşlar tam yukarı çıktım. Kuş gelmiş şu tepedeydi. Ellemedim. Yem attım. Kendi kendine kümese girdi. Uğraştığım zaman gelmiyor. Şu an kapının ağzında görüyorsunuz. Gel gel gel. Dur. Sahibi bu videoyu izliyorsa kuşunu gelsin alsın. Kuş sahibine yakışır. Öyle diyeyim. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah. Herkese selamünaleyküm.